Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşımla birlikte P K X D'deki oyunu oynayacağız. Ee, hazır mısın Elif?
Yani birazcık ne olur bilmiyorum da biraz hazırım.
Tamam, o zaman gel hemen ve gidelim.
Bekle. <laughs>
<laughs> Hemen gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Oyun oynayacağız.
Ne oyunu?
Pride. Neredesin Elif? Gel gel gel.
Geldim.
Bum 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 bum. Bak, yanan ateşleri söndüreceğiz, tamam mı? Biz bir itfaiyeciyiz.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Korkunç oldu biraz ama. <coughs> Neredesin?
Dur. Sen neredesin? Ben kıyafet giymedim bu arada.
Ben buyum. Kiromi buradasın.
<laughs> Ben kıyafet giymedim.
Niye?
Aa.
Aa.
Sen de kıyafet kıyafet giymiş gözüküyorum. Ben hiç gözükmüyor.
Gel Kiromi.
Dur dur. Sen maalesef senden...
Buradan koş.
Dur gel.
Neredesin?
Neredesin?
Buradayım.
Dur.
Ben baştayım.
Tamam gel. Dur. Gel beni takip et. Buradayım.
Neredesin ki?
Arkandayım.
Ne gördüm?
Gel beni takip et.
Gel bir düzgün gitsene.
Bak bu arabaya bin.
Hangi arabaya?
<laughs> Ne olabilir acaba? Hadi bin. Elif acil bin, bak başkası binecek.
Bindim. Bindim bindim.
Heh.
Bindim.
Yanan, yanan şeyleri e, ateşleri söndüreceğiz, tamam mı?
Nasıl ateş söndürüyoruz? İneyim mi?
Üzerine tıklayacağım. Hayır. <laughs> Elif ne ama neyse bana ne ya.
İndim. Ya ateş yok ki burada.
Abo.
Abo.
Ay öleceğim. Ay geliyor. Ay. Ay geliyor.
Gelme gelme gelme. Gelme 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 gelme.
<laughs> Gel. <laughs> Elif öldü.
Hayır ya.
Niye onun üzerinde duruyorsun ya? Manyak mısın?
Evet. Bir şey oyunu oynayalım mı bir de diğer oyunu? Bir tane daha oyun vardı ya. Biz de oynamıştık.
O kaldırıldı.
Seni oynuyorum. İzliyorum.
Aa!
Yanlış yerden geldim, bravo. İzliyorum seni.
Ben bir tane bile ateş sön söndüremedim. Aa!
elli tane ateş söndürdüm. Görünme görünme.
Gelme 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 gelme.
Gelme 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 gelme.
Aa buldum.
Buldun mu? Söndür. Bugün söndüreceksin mi? Aa söndü. Koş.
Abo. Allah. <laughs>
Düz düz.
Ben ne yapıyorum? Aa, bir tane daha ateş buldum. Gelme gelme gelme.
Gelme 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 gelme.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bu <laughs> futbol oyununa girdik.
E benim...
<laughs>
Tamam geliyorum bekle. Neredesin? Gel bak ben girdim.
Oo, oo, ne diyor?
Çok güzel oynuyorum arkadaşlar.
Forma giyelim.
Tamam. İyi.
Ben mavi takım olacağım.
E, Arjantin'de ben olacaktım. Sen Brezilyalı ol.
Hemen. Tamam.
<laughs>
Bir dakika.
Ben Arjantinli olacağım.
Ben Portekizli olacağım.
Abo.
Ben Ronaldo'luyum, sen Messi ol.
Ee.
Hadi.
Bekle giydim.
Kanka burada burada.
Nerede ha?
<laughs> İki saat dördü giyiniyor ya.
<laughs> Ben de diyorum. <laughs> Nerede?
Gel burada.
Neredesin? <laughs>
Atlıyorum bak, dans ediyorum. Dans ediyorum.
Neredesin? <laughs>
Dans ediyorum. Bak sen bu maviyi seçeceksin çünkü ben Portekizliyim. Ben Ronaldo'yum. Sen de Messi olacaksın.
Ok.
Aa, ağlayacağım.
Biraz
Elif.
oldu. Olmadı. <laughs> Oynayacağım mı ben?
Oo. Ha, giymişsin iki saattir.
Pet çık git şu anda.
Kapa petini.
Ay okey.
Hadi e, burası benim.
Bekle, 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 bekle.
Başlıyorum.
Buraya şu peti çıkart bir.
Ne yapıyor?
Elinde kazanır.
<laughs> Ociya da ski. Ice cream. <laughs> Ya top nerede? Topu ne ara oraya attınız? Gol.
Top versene. Hadi lan ne yapıyorsun burada?
Top buraya gelsin diye. Başlatıyorum, başlattım.
Lan bekle ben daha gelmedim.
Bu ne? Gol.
Ay ben senin işini ya.
Gol. Buraya da bir atayım. Aa, hayır, hayır.
Ah be, ah be. Gel lan buraya.
<laughs> Aa, burada bu, bu oyun da var. Uy, bak bak harekete gel. Uy.
Uy. Merhaba. Ay kız sen kafayı mı yedin? Ne yaptın? Ay ay. Tövbe tövbe.
Arkadaşlar şimdi Elif'i kandıracağım.
Arkadaşlar ben şimdi e, topu aramaya çıkacağım da. Top nerede? <laughs>
Ne oldu ya?
Top yerine kaleye ben girdim olur mu? <laughs> Aha top geldi. Vallahi top geldi. Çık lan. Aa, bu timsah kim lan? Timsah kim oğlum? Timsah oyun mu? Aha aha. Ay yine çıktı dışarıya. Buğlem nerede? Ben de dans ediyorum da boş boş neyse kapatayım. Buğlem. Neredesin lan? Eşek. Top nerede? Ay vallahi timsah koşturuyor. Çıktık lan timsah. Buğlem. Aa timsah da güzel oynuyormuş ya. <laughs> Ben söyleyeyim.
<laughs> Ya ben de timsah attım.
Lan niye gülüyorsun? Ne? Ay bismillah.
Oy. Gol.
Gol. Kim attı ben mi attım?
Ben attım.
Gelme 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 gelme.
Ne oluyor? Bir, biraz da şu tarafa atalım. <laughs> Aa, gol!
Bilmedim.
Kafam kadar top ya.
<laughs>
Nasıl gol atmamı bekliyorsunuz?
Abi bir değişiklik. Bir değişiklik. Ah bak değişiklik geldi. Ben oturayım şuraya.
Bulup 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 bulup. Bir dakika suyun altında.
Bak seni izleyeceğim ben.
Geldim geldim geldim. Gelme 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 gelme.
Gelme gelme. Ay ay.
Oha ne diyor?
Arkadaşlar gerçekten ben daha güzel oynuyorum ya. Bu oyunda oynayamıyorum.
Ben oyunda daha da güzel.
Hakikaten. Ben gerçekten daha iyi oynuyorum. Doğru kabul et böyle.
Pom.
Ben gerçekten daha iyi oynamıyorum.
İyi oynuyor ya. Gerçekten vallahi çok güzel oynuyor. Ya ben burada da oynamak istiyorum. Pot pot pot.
Gel gerçek yapacağım.
Bir dakika. Siz benim önümden çekilmiyorsunuz ha.
Lan serbest vuruş mu kullanacağım?
Şimdi arkadaşlar Elif'i korkutmaya gideceğim. Bakalım o zaman gol atabilecek.
Tamam. Dans edeceğim arkadaşlar. Bu ne be?
Niye patlamadı lan? Abo buna bir şeyler oldu. Ya korkutacaktık. Ha dur. Elif!
Efendim.
Bak elimde ne var?
O ne?
Balık.
Balık. Ay bismillah.
<laughs> Dur başka ne var arkadaşlar? Bu ne? Ben de...
Ay bunun iki tane oldu.
Aa çikolataymış galiba.
Bu ne? O içecekmiş. Ya şu an çantamı karıştırıyorum. Neyse ya. Ü, ü, ü.
Öf gel gidelim. Gel gidelim.
Nereye?
Sıkıldım ben. Açım.
<laughs> Sushi.
Yemek yiyelim.
Ya yemek yeri burası değil, gel. Ben seni götüreceğim. Gel. Sen otur buraya, ben sipariş vereceğim.
Neredesin? Nereye oturayım? Oturacak yer de kalmamış. Her yer kalmış.
Elif bura bura.
Burada. Oturdum. Oturdum buraya.
Tamam.
Allah'ım yarabbim. Ne yiyeceksin? Ne var?
Ee, ben kendime bir tane çikolata sosu dondurma alacağım.
Ben de, ben de.
Ee, sen kendin al.
Pislik ya.
Hmm.
Merhaba. Görmüyor beni. Hala el sallıyor. Manyak mıdır nedir ya kız? <laughs> Hmm, ne alsam?
Ya Elif. Buradan buradan.
Bunu mu alsam? Bunu alayım. Aldım.
Bak Elif, bende domuzlu balon var.
Çok ayıp.
<laughs> Bırakıyor.
Aldım. Otursana manyak. Otursana bak ben yiyorum.
Hayır, balonum kaçtı. Ben yedim bile öküz.
Ayı ya. Yesene yedim. Hadi.
Hadi hadi karınca karınca karınca.
Neredesin pislik?
Oo, gözünün önündeyim.
<laughs> Şimdi neredesin?
Ee, şimdi e, pet takas yerine geldik. Bakalım bana ne vereceksin? Ee, e, neye verir lan? E buna verir misin? Abi, <laughs> Stitch'e vermedi. Stitch loves Angel. Nida.
Aa, bunu bana verin. Ben de karşında size köpek alırım.
Dur ben e, Elif'e Elif'e bir şey almaya çalışıyorum. Kaplan mı? Ben de yok ama ondan bir tık daha güzel bir şey. <laughs> Sana verebilirim.
Bu bana bunu
Hadi, hadi bakalım.
Bak.
Tuba, Tuba iyi hadi.
Bu ba. Bakın benim bu var.
Huysuz ayıcık. Uyku ayıcım, huysuz uyku ayıcım. Oh, ha. Bu ne oğlum, yanımda bana bak. Slenderman misin? Bende de var bu. Mila, Mila.
Bunu da köpek balığı işte. Ama güzel bir şey karşılar. Sana değil ben kurtarıcıyım.
Dördüncü seviyesi Messi nasıl olacak o iş? Messi, Messi, Ankara Messi.
Ankara Messi, Karaması, Messi, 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 hepsi, hepsi, hepsi. Aa merhaba. Ay çok ayıp bir şey e, yapıyor.
Güzel bence, güzel giyinmiş. Çok tatlı giyinmiş.
Öyle. Reklam geldi ya. Aa.
<laughs> Ya kadar reklama var. <laughs> Çok komik. Anlattı.
Güzel. İ X S T.
Ne kadar sadık dostum var bir de ya.
ellinci seviye olan arkadaş var mıdır aramızda?
Ne? Benim bildiğime göre e, bilmiyorum.
Bayrak kaçıncı seviye? Bayrak kaçıncı seviye? yirmi var mıdır?
Dur neredeyse?
Allah.
Buse, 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 Uykuyucu yok.
Biri sırlar ayıcıya dileniyor. Biri sırlar ayıcıya dileniyor.
Vallahi bende var. Ya Buse, Buse, ya Buse.
Sırlar ayıcı. Sırlar ayıcı. Sırlar ayıcı diyor hala.
Of, hani nerede sırlar sırlar hani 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 hani.
Bak git git bak beni takip et. Beni takip et.
Mila, Mila mı?
Aha. Umut ayıcı diyor şimdi.
Umut ayıcı diyor şimdi.
<laughs>
Hadi Mila, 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 salak Mila. Dur ben ama acaba petimi çıkarınca ne yapacak?
Uyku ayıcı diyor. Bin.
Sırlar ayıcımı çıkarayım şimdi. Birinci seviye ama olsun. Gel Mila. Mila bende var.
Mila. Bana.
Mila bunun karşılığında ne verirsin Mila?
Duymuyor seni. Bak. Benim arkadaşım. Yaklaşma.
Aa bak takas attı.
Yaklaşma.
Ne? Ne istiyorsun sırlar ayıcığına?
Sırlar ayıcı.
Rica ederim, sanki vereceğim.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim desene be.
Dur.
Hangisi vardı?
Ee, ne isteyelim arkadaşlar?
Ne vardı?
<laughs> Ee, bir dakika. Bilerek kedi diyeceğim arkadaşlar. Şimdi kedi istiyorum. Bilerek.
Olur yazacak galiba, bakayım bir. Ben de yok.
Bende yok. Ha.
Ne var sende var.
Aa, ne kadar da güzel. Ay, ay bunlardan ki. Ay. <laughs> Vereceğimi mi zannettin?
Mercimek çorbası söyle. <laughs> Ne var?
Neyse arkadaşlar, şimdi de Elif'in evine gezmeye gidiyoruz.
Evet dur bekle ben bir gideyim.
Evet arkadaşlar, şimdi Elif'in evine gidiyorum. Ha. Acı ya.
Hadi artık ya.
Bakayım evin şekli öyle. Şeklini değiştirsene Elif, o ne?
Aa.
Ben e, eve e, hiç paramı yatıramam.
Ya direkt şuradan gelsene.
O da doğru. Ben eve hiç paramı yatıramam arkadaşlar. Onun yerine ben yani para biriktiriyorum. Onun yerine daha da güzel şeyler de alabilirim. Eee?
Ya buradan şuradan gitsene. Burada burada. Şuradan gitsene. Saf mıdır nedir ya?
Dur ben sana ışınlanayım.
Hmm, geliyor. Bak ne diyeceğim biliyor musun? Bak şimdi iyi bak. Al. Allah'a şükür. Sen yine geldin mi?
Dur. Ne diyeceğim?
Sen yine geldin mi?
Geldim.
Görmüyor musun? <laughs> Gir içeri.
<laughs>
Odama gel.
Wow, çok tatlı evet.
İçeri.
Ay, dur ben üst katta yapacağım.
Oo.
Queenler her zaman üst katta yatar. Ay donum açılmış.
Gelin mutfağa, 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 mutfağa.
Gelinim mutfakta. Buğlem Hanım ne yapıyorsunuz? <laughs> Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor acaba? Burada da yabancı mı yapıyorum ben? Ne diyeceğim? Bakayım.
Ev tu tuvaleti nereye sıkıştırdı? Tavada yapıştırmış tuvaleti.
Yemin et.
Hmm, dondurma.
Nerede?
Arkadaşlar ben buradan bir sürü dondurma çalacağım.
Hayvan.
Şimdi biraz daha bunlardan alalım. Hmm, pizza.
Gel odama gidelim.
Pizza.
Gel salona gidelim. Yiyelim.
Pizza.
Gel odama gidelim.
Neden salonun ortasında bir masa var?
<laughs> Ya. Tamam.
<laughs>
Öf. Ben senin gibi işin ya. Ben de alt katta yatarım, ne var? Yiyor mu? Ben, ben bir yemeği bıraktım hala. Bir şey değil mi? Gidip başka bir şeyler de yiyelim. Gel.
Ben yatakta yiyorum.
Hmm, ne varmış?
Allah çarpacak beni, haberim yok. Oo.
Tövbe işte abi. Wow.
Benim neden her oturduğumda donum açılıyor?
Pizza mı var? Bakayım. Bakayım donum açıldı.
Bak gel. Bak mesela burada <laughs> biraz donum açılıyor.
Bakayım, çok merak ettim. Bakayım.
Eteğimin altına bak.
Hmm, beyaz don var.
Bak burayla yatarken. Yatarkenden bahsetmek bile istemiyorum. <laughs> Neyse.
Otur şuraya ya.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, beğenmenizi istiyorum ve abone olmanızı istiyorum.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.